Coin gazetesinden herkese selamlar. Kripto para piyasası güçlü dirençlerle karşılaşan Bitcoin'in irtifa kaybetmesiyle gerilemeye başladı. B T C yetmiş bin doları aşmayı başaramayınca altmış altı bin doların altına çekildi ve konsolide olmaya devam ediyor. Altcoin piyasası ise istisnalar dışında kırmızı bölgede seyrediyor. Bununla birlikte analistlere göre ilerisi için bazı tokenlar yükseliş sinyalleri gönderiyor. Geniş takipçi kitlesine sahip bir analist ise Ethereum'un büyük çıkış rallilerini ateşlemeye hazırlandığını söyledi. Analist ayrıca bir altcoin ve bir meme coin için sıçrama öngörüyor. Peki bu altcoin'ler hangileri? Gelin yakından bakalım. Bitcoin altmış altı bin doların altına gerilerken Ethereum'da irtifa kaybediyor. Bununla birlikte Immortal takma adlı bir analist Ethereum'un dört bin yüz dolarlık hedefine yüzde yetmiş beşlik bir sıçrama yapmadan önce son bir düşüş göreceğini öne sürdü. Bu bağlamda analist bana deli diyebilirsiniz ama Ethereum'un burada iyi bir spot ticareti olduğunu düşünüyorum. Soldan daha yavaş ama güvenli dedi. Ethereum'a yakınlaşan analist E T'nin düşük zaman diliminde yatay direncini çoktan kırdığını belirtti. Bu doğrultuda analist Ethereum yolu gösteriyor. Direncin altında klasik konsolidasyon ve daha yüksek dipler var dedi. Analist ayrıca Floki'nin fiyat hareketlerini de takip ediyor. Uzman isme göre Floki'nin bir kırılma için hazırlandığını gösteren çok sayıda yükseliş düşüş kurulumu var. Analist Floki'nin ilerleyen dönemde artış yaşayacağını öngördü. Grafiğine dayanarak analist Floki'nin sıfır nokta sıfır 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 yirmi bir dolara sıçrayacağını tahmin ediyor. Altcoin aylık grafiğinde ise yaklaşık yüzde altı nokta iki artış gördü. Son olarak analist Ethereum rakibi Solana'ya baktı. Immortal Sol'un büyük bir patlamadan önce uzun bir konsolidasyon dönemine tanık olduğu iki bin yirmi bir fiyat hareketini yansıttığını öne süren bir grafik paylaştı. iki bin yirmi birde Sol tüm zamanların en yüksek seviyesi olan iki yüz elli dokuz dolara kadar çıktı. Ancak altcoin bu seviyeye yükselmeden önce aylarca altmış doların altında konsolide oldu. Tüm bu coinlere ek olarak son dönemde yatırımcıların radarında bir de Pepe Unchained var. Ön satışı hızla ilerleyen Pepe Unchained kendi Ethereum katman iki blok zincirinde geliştirildiği için dikkat çekiyor. Pepe Unchained Pepe'nin bir klonu olarak kendini görmüyor. Bu E R C yirmi coin Pepe'yi geleneksel katman bir çözümlerin sınırlamalarından kurtarmayı ve böylece şimdiye kadar imkansız olan hız ve verimliliği sağlamaya amaçlıyor. Ayrıca yatırımcılar Pepe tokenlarını stake ederek yüzde üç yüz yetmiş bir gibi yüksek bir yıllık getiri oranından faydalanabiliyor. Projenin yaratıcıları ödüller için toplam sekiz milyar token arzının yüzde otuzunu ayırdı. Bu oran projenin tokenomiğinde en büyük payda anlamına geliyor. O halde Pepe Unchained'i merak edenler açıklama kısmındaki linkten projeyi inceleyebilir. Günün sonunda yatırımcılar bu dönemde dikkatli olmalı, risklerini iyi yönetmeli ve piyasa gelişmelerini yakından izlemeli. Bitcoin'in geleceği belirsizliklerle dolu olsa da bilinçli ve stratejik hareket eden yatırımcılar bu zorlu dönemden de güçlenerek çıkabilir. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Bunun gibi videoların da gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.